Zafer Hoca'yı tanıyorsunuzdur. Tanımayanlar da artık televizyon programından sonra tanıyor. Kendisi Yıldız Hoca'yla şu an tartışacaklar. Biri maniplasyon diye tutturdu, öbürü mobilizasyon. Bakalım kim kazanacak? Zafer Hocam buyurun. Teşekkür ediyoruz.
Hocam öncelikle bir savaş yok. Sesim geliyor mu? Sesim çıkıyor mu? Tamam. Ben arkadaşımla geldim. Hocam şurada dursun da alacağım birazdan. Yok ağlamıyor, akıllı. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Tabii ki burada bir savaş yok. Açıkçası ben savaşa giderken mobilizasyonda, manipülasyonda, yumuşak dokuda, egzersizde hepsini kullanan birisiyim. Ama hani bir savaşa gidiyorsanız mesela işte sınırdan içeri giriyorsanız en kuvvetli silahınız hangisi derseniz topla tüfekle giriyorum derseniz maniplasyon derim hocam. Ama tabii ki her zaman maniplasyon kullanılmıyor. Diğer konular benim konum olmadığı için girmeyeceğim. Hocalarım zaten gayet güzel anlatıyorlar. Biz burada lumbopelvik manipülasyonla ilgili sizleri çok sıkmadan, biraz önceki beyefendiyi izlediniz. Biz onu canlı yayında gömdük zaten. Hani isteyenler YouTube'dan izleyebilirler nasıl gömüldüğünü. Spinal maniplasyon. Bu iki kelimeyi duyduğunuz zaman ürküyor musunuz? Ya da korkan var mı içinizde? Ya da ben hiç yapamam diyen var mı? Yapamam diyen kimler var? Bir kişi mi? Nedense bizim eğitimlerde %90 yapamam diyor. Neyse burada şu an korkan var bak.
Servikal bölge için özellikle.
Özellikle servikalde korkuyorsunuz. Lumbal olduğu için servikale pek girmeyeceğim ama. Maniplasyon ne demektir? Hani bilmeyenler için, hani öğrenci arkadaşlar vardır belki, açıklayalım. Yüksek hızlı bir mobilizasyon gibi düşünün ama kısa amplitütlü. Yüksek hız ve kısa amplitütlü. Ama burada teorik detaylara girmeye gerek yok. Hani bu bir de günün son saatinde hani ben çok fazla teorik detaya girmek de istiyordum aslında ama şu an ona gerek yok gibi. Maniplasyon işe yarıyor mu? Her vakada uygulanmalı mı? Asıl soru bu. Her vakada maniplasyon işe yaramayabilir. Neden? Akut bir hasta geldiğinde, akut bir bel tutulması halk arasında ama akut bir travmayla geldiği zaman akut hastalarda genelde grade 5 maniplasyon dediğimiz uygulamayı yapamazsınız. Yaptığınız zaman hastalarda bununla ilgili yapılan çalışmalarda özellikle akut vakalarda grade 5 manipülasyonun pek de bir işe yaramadığı görülmüştür.
O yüzden her beli ağrıyan hastaya, her kilitlenmiş hastaya ben grade 5 yaparım ki birçok arkadaşımız maniplasyon yapmayı hastayı iyileştirmek olarak görüyorlar. Böyle bir şeyimiz yok maalesef. Maniplasyon çok mucizevi bir şey değil ama doğru yerde doğru yere ateş ederseniz gerçekten de çok iyi işe yarıyor. Sunumun sonunda zaten onu size izleteceğim. Her vakada uygulayamayız, her hastada uygulayamayız. Bizim kırmızı bayraklarımız olacak ve inanın en az 200 tane hastaya mobilizasyon yapmadan bir bölgede maniplasyon yapmaya çalışmayın. Ben bunun eğitimini aldım. 2 gün sonra ben bunun grade 5 manipülasyonu yaparım diye bir mantık, anlayış yok. Ben 7 yıl sonra grade 5 manipülasyon yaptım. Manuel terapiye başladıktan 7 yıl sonra. Belki benimki geçtir size göre. Şimdi sizler Türk hocalardan eğitimler alabiliyorsunuz. Daha üniversitelerde, özel üniversitelerde manuel terapi dersleri daha gelişmiş. Ama ben açıkçası 7 yıl boyunca cesaret edemedim. O zamana kadar hep mobilizasyon, hep yumuşak doku. Ama açıkçası grade 5 maniplasyon öyle kolay bir iş değil. Ve yanlış yapıldığı zaman çok tehlikeli. Bizim burada kırmızı bayraklarımız var. Çok fazla detaya girmeye gerek yok ama kanser geçmişi varsa o bölgede, özellikle lumbal bölgede. Şimdi göğüs kanseri geçirmiştir, lumbal bölgeye maniplasyon yapamazsınız diye bir anlayış yok. Ama aşırı bir radyoterapi almıştır. Belki aşırı kemoterapi almıştır. Her şey hassaslaşmıştır. O zaman yapmayabilirsiniz. Kanser geçmişi, tanımlanamayan kilo kaybı gibi ya da konservatif tedaviye hiçbir şekilde cevap vermiyorsa hasta, düşünmeniz gerekiyor. Neden acaba cevap vermiyor bu hasta? Her şeyi, bildiğiniz her şeyi uyguluyorsunuz ama neden bu hasta buna cevap vermiyor? O zaman işte başka faktörleri aramanız gerekecek. Enfeksiyon varsa zaten biliyorsunuz maniplasyon yapılmaz. Ya da romatizmal bir hastalık varsa o bölgede maniplasyon yapamazsınız. Ya da bir trafik kazası geçirmiştir, cauda equina sendromu oluşmuştur. Ve motor duyu kayıpları varsa bir hastada yine maniplasyon yapamazsınız lumbal bölgeye. Ve kas güçsüzlükleri oluştuysa, kırıklar oluştuysa vesaire. Osteoporotik bir hastaysa yine maniplasyon yapmaz. Çok fazla burada kontraindikasyon var. En önemlileri buraya koydum. Ama mutlaka araştırın internetten ve bunları izlemenizi isterim. Şimdi biraz düşüncelerimizi açmak istiyoruz. İnsanoğlunun bir makine olmadığını artık herkesin kabul etmesi gerekiyor. Ya da işte ben beli ağrıyor, işte 4-5'ten geliyor, bu lumbal 4-5'ten geliyor. Hani böyle bazı hızlı şeyler öğrenmeye çalışıyorsunuz bazen bir günde, iki günde. Bu işin bir günde, iki günde öğrenilmeyeceğini öncelikle kafanıza koymanız gerekiyor. Ve oralarda hemen anında maniplasyon yapmaya çalışıyorsunuz. Ya da işte bel hastası geldi, ben bunu hemen bir işte kalçaya vuran ağrısı var, lumbal 4-5 maniplasyon yapayım.
Diye düşünürseniz kaybedersiniz. İnsanoğlunu makine gibi düşünmeyeceksiniz. İnsanoğlu bütündür. Beyniyle, vücuduyla, her yeriyle. Ve siz sadece lumbal bölgeyi değerlendirirken sadece lumbal bölgeye yoğunlaşmayacaksınız. Hocalarımın hepsi değindi. Ama kesinlikle pelvisi değerlendirmeniz gerekiyor. Sakroiliak eklemi kesinlikle değerlendirmeniz gerekiyor. Ve hem bir klinisyen olarak hem de bir Defne hocamların okulunda, Üsküdar Üniversitesi'nde de manuelterapi derslerine geliyorum. Hem de hani akademisyenliği de tatmış birisi olarak söylüyorum. Tabii ki onlar kadar olamam. Ama hani iki tarafı da biliyorum. Kanıta dayalı makaleleri de tarıyorum. Buraya çıkacağım zaman da yine birçok makale taradım. Size kısaca şunu söyleyebilirim. Hastaları sadece fiziksel olarak değerlendirmeyin, sadece biyolojik olarak değerlendirmeyin. Mutlaka onların psikolojik olarak da, sosyal olarak da her türlü değerlendirmeniz gerekiyor ve içlerinde bulundukları durumda maniplasyon yapmanız belki de işe yaramayacak. Belki normalde endikedir. Gerçekten maniplasyon yapmanız gerekiyordur. Kronik bir durumdur. Tüm endikasyonlar doğrudur ama o an için doğru olmayabilir. Örnek verecek olursak bir gün bir hasta geldi. Maniplasyon uygulanmış. Lumbal bölge hastası. Manipülasyonlar, kuru iğneler, masajlar, yumuşak doku teknikleri, enjeksiyonlar, 2 kere MR'a sokulmuş vesaire vesaire. Böyle bir hasta geldi. 6 saat sonra düğünü var. 6 saat sonra düğünü olan, MR'ında lumbal disk hernisi yazan bir hastaya ne düşünürsünüz? Bacağına vuran ağrısı var, yürüyemiyor. Hemen bakayım bir değerlendireyim, mobilize edeyim, manipüle edeyim. Ya da işte şunu yapayım, bunu yapayım. Bir sürü şey seçenek geliyor değil mi aklınıza? Evlenmesin, o da olabilir. Ama hastayı biraz hikayesini alacak olursanız, hastanın önceki MR'larını karşılaştıracak olursanız, aslında önceki MR'ıyla sonraki MR arasında bir fark olmadığını, bu ağrıların kesinlikle mutlaka başka bir nedeni olduğunu sorgulayabilirsiniz. Ve bunca tedaviye yanıt vermemesinin de kesinlikle başka bir sebebi olmalı. Ve burada hastayı sorguladığınız zaman 36 yaşında ilk defa evlenecek damat ve bütün dünürler kliniğin kapısında bekliyor. Bu stresteki bir insanın bir yeri ağrımasın da benim mi bir yerim ağrısın? Yani düşündüğünüz zaman bu hastaya yaptırdığım tek şey neydi biliyor musunuz? Ondan 2 hafta önce, o hasta gelmeden 2 hafta önce yurt dışına gittiğim bir eğitimde öğrendiğim bir şey vardı. Stres ve gerginlik bazen diyafragmada spazm oluşturabilir. Bazen insanın solunum kasları bunu etkiledi. Hocalarım sabahtan beri anlatıyor transvers abdominis'in öneminden, işte bu bölgenin kor bölgesinin önemini sabahtan beri anlatıyorlar değil mi? Ben bu hastayı gördüğümde ben hemen buna maniplasyon yapayım demedim. Zaten hepsi denenmiş. Osteopata da gitmiş, manuel terapiste de gitmiş, kuru iğneye de gitmiş, her şeye gitmiş. Demek ki bu mekanik bir olay değil. Bu hastada yaptırdığımız tek şey sırt üstü yatırıp solunum egzersizi. 15 dakika sonra hasta ayaktaydı.
Teknik olarak hiçbir şey uygulamadı. Maniplasyon, mobilizasyon, hiçbir şey. Ve düğünü oldu. Şu an hamile pilatesi yapıyor. Ve hamile pilatesi yapana kadar hiçbir ağrısı olmadı. Ya kısaca anlatmak istediğim olay ne burada? Maniplasyon evet süper bir silah. Doğru yerde kullanırsanız muhteşem bir silah. Kontraktil, non-kontraktil dokuları uyarırsınız. Hani fizyolojisine girecek olursak nörofizyolojik olarak etkileri oluşturabilirsiniz. Kas iğciklerini uyarabilirsiniz. Golgi tendon aferent lifleri uyarabilirsiniz. Birçok şey yapabilirsiniz. Lumbal disk hernisi normalde dorsal kökte ve dorsal kök ganglionunda etkiler oluşturabilir. Ve manipülasyonun direkt bunları düzelttiği söylenmese de bunların iyileşmesinde, yani buradaki duyu girdisini arttırmasında, ağrının azalmasında ve ağrı eşiğini yükseltmede etkili olduğu yapılan çalışmalarla ispatlanmıştır. Yalnız şöyle handikaplarımız da var. Pardon. Şöyle handikaplarımız da var. Mesela bazı yapılan çalışmalarda literatürü taradığınız zaman patellofemoral ağrısı olan sporcularda özellikle gluteus medius ve vastus medialis kasının üzerinde manipülasyonun oradaki kontraksiyonu arttırıcı etkisi olduğu tespit edilmiş. Ve patellofemoral ağrısı olan bir hastaya mesela belki denk gelmişsinizdir. Ben denk geldim açıkçası. Lumbalden tedavi ettiğim bir hastada diz ağrısı ortaya çıkmaya başlıyor. Sonra sorguladığım zaman, işte araştırdığınız zaman bunları buluyorsunuz. Yani vastus medialis ve gluteus medius üzerinde aktiviteyi arttırdığı, oradaki kontraksiyonu arttırdığı ve orada bir problem varsa, patellofemoral bir problem varsa lumbal manipülasyonun bunu arttırdığı da ispatlanmış. Yani kısaca şunu demek istiyorum. Manipülasyon yaparken hastayı bir bütün olarak değerlendirin. Bütün şekilde düşündükten sonra yapacağınız uygulama tek bir tuşa basmak. Ama ondan önceki arkası bayağı bir bilgi gerektiriyor. Bayağı bir sizde deneyim gerektirecek. Bitirmeden önce Einstein'ın çok sevdiğim bir sözü var. Onu vereceğim ve arkasından bir video yayınlamak istiyorum. Buradan yayınlayabiliyor muyum? Bağladım ama. Taktım. Pardon. Bu biraz önce Yıldız Hocam'ın izlettiği, ismini hatırlamıyorum. Mustafa Hoca, evet.
Kendisi açıkçası hiç çıkmak istediğim bir yayın değildi, onu belirteyim. Yapımcı ve Zahide Hanım tanıdık, tam 5 kez aramışlar daha önce. Parmağıma dikiş atılırken aradılar, dediler ki hani ilk yayında, bu arada bu arkadaş ilk 11 Eylül'de çıktığında bakarsanız Show TV kayıtlarına bir beyin cerrahının karşısında kükrüyor. Bana saygı duyacaksınız diyor. Bir beyin cerrahının karşısında kükreyen bir adam bu. YouTube'dan ya da her yerden izleyebilirsiniz. Show TV'den de izleyebilirsiniz. Bir beyin cerrahına kükreyen bu arkadaş bir fizyoterapistin karşısında ağzını açamadı. Çünkü beyin cerrahı onu aşağıladı, beyin cerrahı ona her şeyi söyledi ve halk her zaman mağdurdan yana olur ya, adamın hastası artmış. Bir sürü kişi gitmeye çalışmış ona. Ve ben de hani yapımcıya daha önce dedim ki çok tepki aldınız, böyle oldu, şöyle oldu. O zaman çıkartalım da o zaman hadi gösterin o zaman kendinizi dediler. Bu şekilde hani hatta TP'de de sanırım bir RTÜK'e yazı göndermiş bu konuyla ilgili. Ama bu güzel oldu. Şimdi burada niçin bu videoyu yayınladım? Tabii ki reklam yapmak için değil. Manipülasyonun etkisini göstermek için hocam. Canlı yayında bu damat vardı bir tane. Ben tabii bunların hiçbirini, hepsini orada görüyorum bu arada. Bunlar reklam değil. Spinal kolonu inanılmaz bir şekilde problemliydi. 7 yıldır yürüyemiyor. Bütün teknikleri kullandım tabii ki ama ilk başta kendisinin servikal bölgesinden başladım. Ama servikal bölgede sadece tek bir manipülasyon uyguladım. Kısacası spinal kolon çok gergindi ve biz burada spinal kolonu gevşetmek için orada da canlı yayında olduğum için zamandan kazanmam gerekiyordu. Öncelikle güvenlik testlerimi yaptım ve arkasından lumbal maniplasyon, lumbosakral maniplasyon şu anki konumuz yapıldı. Son hamleydi o, son bitirici vuruştu. Ama o hamleyi o an orada yapmasaydım, hani mobilizasyonla ya da yumuşak doku teknikleri tabii ki sonuç alacaktım. Ama bir hafta sonra, ama 10 gün sonra alacaktım. Ama o an hani hem mesleğimiz adına da bu şovu yapmam gerekiyordu, üzgünüm. Oh, maniplasyon. Suratını görebilirsiniz arkadaşım. Bu arada adamın ayağı havada kalıyor, inmiyor. Şu an yürüyor bu arada. Tabii ki bu vakayı ben size saatlerce anlatabilirim. Neler, hangi etkiler yaptığımızı, işte artrokinematik refleksinden nörofizyolojik etkilerine, dokularda oluşan değişikliklere kadar. Ve bakalım
Zombi mi bu?
manipülasyondan sonra ne olmuş? Hızlandırıyorum, vaktinizi almak istemiyorum. Ses açabilir miyiz?
Neyse tamam. Bakalım yürüyemeyen hasta ne yapmış manipülasyondan sonra? Yani kısacası bilimi güzel kullanırsak hem bilimi yanlış kullananlara hem bizi taklit etmeye çalışanları alt ederiz hem de mesleğimizde başarılı olabiliriz. Ben bitmeden bir saniye. Benim çalışkan bir öğrenci olmamı sağlayan hocam Ferda hocamın önünde eğiliyorum. Öğrenciyken çok yaramazdım onun tabiriyle. Sürekli işte tiyatrolar bilmem neler ama hiç ders çalışmıyordum. Ulaşılmaz olmak istiyorsan ders çalış dedi. Söylediği tek şey oydu. Ve ondan sonra sağ olsun güzel şeyler olmaya başladı. Defne hocama, Yıldız hocama ve bütün hocalarıma saygılarımı sunuyorum.
Zafer Hocam, kendin kadar bu renkli sunumu bizimle paylaştığın için çok teşekkür ediyoruz.
Umarım iyi olmuştur.
Çok çok teşekkür ederiz. Soruları en son alacağım, yani oturumun sonunda. Görkem, ben seni tutuyorum. Kas enerji teknikleri diyoruz.